Meril Lezzetleri kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba. Hatırlarsanız en son Merve şefimiz diyet bir yemek yapmıştı. Ama bugün kendimizi şımartma zamanı. Kendi özel tarifimiz olan Turkish Wrap'ı paylaşacağım sizinle. Dilerseniz hemen yapmaya başlayalım. Rondomun içine bir adet orta boy soğan ve 2 diş sarımsak koydum. Şimdi bunları güzel bir şekilde çekeceğiz. Soğan ve sarımsaklarımızı küçük parçalar haline getirdik. Sıra bunları güzel bir şekilde ocakta pişirmeye geldi. Tavamızı ocağa aldık. Şimdi biraz zeytinyağı döküyoruz. Soğan ve sarımsağımızı ekliyoruz. Bunları kavurmaya başlıyoruz. Biraz tuz ekleyelim. Biraz karabiber. Ve kavurmaya devam edelim. Soğanlarımız güzel bir şekilde kavruldu. Şimdi 100 gram dana kıymamız var. Bunu ekliyoruz. Tuz eklemesi yapalım. Karabiber, pul biber ekliyoruz. Baharatları dilediğiniz ölçüde ekleyebilirsiniz.
1 yemek kaşığı salça ve 1 yemek kaşığı ketçap. Limon eklemesi yapıyoruz. Çok fazla değil, birkaç damla. Olarak da sıcak suyumuzu ekliyoruz. Ve artık pişmesini bekleyebiliriz. Kıymamızı pişirdik. Artık diğer malzemelerimizi hazırlamaya geçebiliriz. Bir miktar göbek salatamız var. İnce ince doğramaya başlıyoruz. Sıra mor lahanamıza geldi. 2 adet salatalık turşumuz var. Küçük küçük doğruyoruz. Malzemelerimizi cam kabımızın içine koyduk. Mısır eklemesi yapıyoruz. Tuz ekleyelim. Limon. Ve karıştırmaya başlayalım.
2 yemek kaşığı krem peynirimiz var. Üstüne yine biraz limon ekliyoruz. Ve karıştırmaya başlıyoruz. İlk olarak hazırlamış olduğumuz peyniri sürelim. Üzerine kıymamızı koyuyoruz. Cheddar peynirimiz var. Bunları ekliyoruz. Ve son olarak da yapmış olduğumuz salatadan ekleme yapacağız. Ve katlama işlemine geçelim. Katlama işlemini de bitirdik. Yemeğimizin son aşamasına geldik. Tavada tereyağı da güzel bir şekilde kızartacağız. Bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyoruz ve erimesini bekliyoruz. Tereyağımız eridi. Turkish wrap'ımızı ekleyelim. Güzel bir şekilde kızartalım. Yandaki tereyağlardan da alıp fırça yardımıyla üstüne sürelim.
Çevirme işlemini yapalım. Sonunda Turkish wrap'ımızı hazırladık. Sizinle iç dolgusunu şu şekilde paylaşayım. Gerçekten çok güzel bir lezzet oldu. Bugün sizlerle özel bir tarifimizi paylaştık. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Sevgilerle.